Herkese merhaba. Umuly uygulamamızda dosya linki nasıl oluşturulacağı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle dosya linki Umuly'nin sunmuş olduğu dosya paylaşım servisidir. Bu servis ile dosyalarınızı kısa linklere çevirerek kolay bir şekilde istediğiniz platformlarda paylaşabilirsiniz. Örneğin Facebook, Vk, Whatsapp, Twitter, SMS, Gmail gibi. Örnek üzerinden görselleştirmeye çalışalım. Uygulamamızın sol tarafında bulunan menülerden My Panel menüsünün altında My Short URL menüsüne tıklayalım. Create Short URL butonuna tıklayarak dosya linkini seçelim. Bir Word dosyası hazırlamıştım. Bunu ekleyeceğim. Erişim türünü Everyone olarak belirledim. Diğer erişim türlerini merak ederseniz eğitim videolarımızdan faydalanabilirsiniz. Save butonu ile kaydını sağlayalım. Burada ben bir Word dosyası ekledim. PDF, zip, RAR, PNG, MP4 gibi popüler dosya türlerini de yükleyebilirsiniz. Ctrl F5 yaparak sayfamızı yenileyelim. Dosyamız yüklenerek kısa linke dönüştürüldü. Kısa linke tıklayarak erişimi sağlayalım. Görüldüğü gibi dosyamız indirildi. File URL servisini kendi sisteminize entegre etmek isterseniz Umuly'nin sizin için hazırlamış olduğu API uçlarını kullanabilirsiniz. API uçlarına erişebilmek için sitenin sol menüsünde bulunan Documentation menüsüne tıklayalım. Açılan sayfada sol menüde bulunan Short URL menüsüne tıklamamız gerekiyor. Alt menülerde yer alan File URL'yi tıkladığımızda kod bloklarını ve parametrelerini görmüş olacağız. İhtiyacınız olan tüm programlama dillerine erişim üst menülerde yer almaktadır. Şu şekilde gösterebilirim. Language yani dil seçeneklerinden. Burada sisteminizde kullanmış olduğunuz programlama dilini seçerek hazır kod blokları ile sisteminize kolaylıkla entegre edebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.